İstanbul Beykoz'daki bir bakım evinde yaşlılara uygulanan şiddeti de dün ekrana getirmiştik. Komşuların ihbarıyla ortaya çıkmıştı olan biten. Bugün skandalın ikinci perdesi var sırada. Bakım evinde şiddet görenlerden biri de Süreyya Sözer'di. Sözer oğluna mektup yazarak "Beni kurtar" mesajı göndermişti. Arkadaşlarımız Samet Öztaylan ve Arif Soner Kalkan Süreyya teyzenin oğlu Serkan Sözer'e ulaştı. Oğul Sözer A T V mikrofonlarına bakım eviyle ilgili bakın neler anlattı.
Beni buradan kurtaracaksın değil mi oğlum?
Önce komşulara verdiği "Beni kurtar" yazılı kağıtla, ardından bu cümlelerle oğlundan yardım istedi.
Bana esir getirin. Burada yaşamak istemiyorum. Öleyim diye dua ediyorum. Yalnız helalleşeyim, oğlum gelsin diyorum.
Komşuları tarafından kaydedilen şiddet görüntüleriyle gündeme gelen Beykoz'daki bakımevi yeni bir skandalla gündemde.
Evime giderken yaşlı bir teyze, Süreyya teyze, kızıma bir not verdi. Bana vermesini istedi notu. Notta şöyle yazıyordu: İşte zatürre olacağım, beni Nurcan kapıya attı, lütfen oğlumu ara, oğlum beni buradan kurtarsın.
Komşular o notu aldıktan sonra Süreyya Sözer'in oğlu Serkan Sözer'e ulaştılar. Çünkü kağıtta kendisinin numarası da bulunuyordu. Serkan Sözer şehir dışından geldikten sonra iddiaya göre o bakım evinin önüne geldi, annesine ulaşmak istedi ancak kendisi bir hafta on gün sonra annesinin başka bir bakım evine nakledildiğini öğrendi.
İster istemez panik yaşadım. E, fakat annemi görmek mümkün olmadı. İçeri almamız e, yasak. Sizi e, yönetici e, görüşmek görüşmemizi istemediğini söyledi. Gördüğü darp ve şiddet sebebiyle izler olduğunu e, ve bu izleri benim e, görmemi istemedikleri için kaçırdıklarını düşünüyorum.
Bakım evinde çok zulmettiler. Dayaklar yedim, ıslattılar, tekmelediler, aş koydular, ilaç koydular.
Anne Süreyya Sözer'in iddiaları korkunç. Göz ardı edilmemesi gereken bir diğer noktada Sözer'e verilen akli dengesi yerinde değil raporu. Ancak oğluna göre bu durum kullanıldığı için annesi şiddet görüyor.
Herkes aslında her şeyin farkında. E, huzur evi, bunlar yaşlıdır, sanrıları vardır, e, gerçeği yansıtmıyor e, cümlesinin arkasına sığınmak suretiyle bu insanlara şiddet uyguluyorlar.
Beni buradan kurtaracaksın değil mi oğlum?
Tabii.
Süreyya Sözer'in oğlu Serkan Sözer'in bakım evi hakkında açtığı dava hala devam ediyor.